Gülay merhaba. Eda ben. Nasılsın? Ben Melda ablamı soracaktım. Nerede olduğunu biliyor musun? Hiç konuşmadınız mı? Başka bir şey demedi yani. Anladım. Tamam, sağ ol. Yo yo, önemli değil. Sana da. Arayıp ondan para istemiş. Nerede olduğu hakkında da hiçbir fikri yok.
Merak etme, bulacağız Harun'u.
Nasıl? Kimse bilmiyor ki nerede olduğunu.
Pes etmek yok. Aramaya devam edeceğiz.
Nerede arayacağımızı bile bilmiyoruz.
Elimizdeki tek şansı değerlendireceğiz.
Ne şansı?
Batu.
Acıkmışsındır. Sana spagetti yaptım. Bilirim çok seversin. Hatırlıyor musun? O İtalyan restoranında.
Komik olduğunu mu sanıyorsun? Kimsenin beni bulamayacağını mı düşünüyorsun? Eda'nın aramayacağını, benden vazgeçeceğini. Bu mu geçiyor aklından? Böyle saçma bir şey nasıl hayal edebilirsin? İstediğin ne Melda?
Eskisi gibi olmak istiyorum. O günlere geri dönmek istiyorum. Mutlu olduğumuz, evlilik hayalleri kurduğumuz o günlere.
Her şeye rağmen beni hala seviyorsun yani.
Hı hı.
O zaman bırak beni. Sevgini kanıtla. İstediğini yap. Bana olan sevgin o kadar büyükse gitmeme izin verirsin.
Hayır, seni bırakmam.
Bu şekilde yürümeyeceğini sen de biliyorsun. Hadi Eda'yı ara lütfen. Anlıyorum. Batu yüzünden kötü şeyler yaşadın. Sağlıklı düşünememen çok normal.
Kötü şeyler mi? Kötü kelimesi bile hafif kalır. Ben tecavüze uğradım Harun. Seni korumak için kendimi feda ettim. Sen ölme diye.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Ama sen de biliyorsun ki bizim birlikte olmamıza imkan yok. Benim bir karım var.
O senin karın değil.
Hayır. Karım.
Biz imzamızı kalbimize attık Melda. Hiç kimse onu oradan silemez. Lütfen anla bunu. Yağmur'u düşün. Kızımı, onu anne ve babasından ayırmanın ne demek olduğunu düşün. Bak, sen de anne olacaksın. Yavrundan ayrı kalmayı kabul edebilir misin? Senin de önünde bir hayat var. Bebeğinle birlikte yeniden başlayabilirsin. Bu yaşananları unutabiliriz.
Sensiz olmaz. Yapamam. Yıllar boyunca denedim. Hatta başka birini sevmeye çalıştım. Olmadı Harun, yapamadım. Görmüyor musun? Sana ne kadar aşık olduğumu görmüyor musun? Sensiz yaşayamayacağımı.
Yanında olsam da seninle olmayacağım. Sevmeyeceğim. Hatta daha da nefret edeceğim. Buna katlanamazsın.
Ben öyle bir hayata bile razıyım. Yeter ki sen benim yanımda ol.
Yağmur'un babasını bekliyor. Yine soracak. Ona cevap verememek öyle acı ki.
Senin için sorunun en zor yanı da bu. Keşke tüm olanları Yağmur'a açıklayabilsen.
Keşke.
Şu anda yapabileceğin tek şey kızının yanında olmak.
Onu böyle mutsuz görmeye dayanamıyorum. Kalbim paramparça oluyor.
Ne oldu?
Harun'u bulmalıyım. Onsuz bu eve giremem. Olmaz. Kızımı bir kez daha cevapsız bırakamam.
Eda.
Demin bana pes etme diyen sen değil miydin? Evet, durmayacağım. Gücüm tükenene kadar arayacağım Harun'u.
Polis arıyor işte. Batu da elimizde. Er geç konuşacaktır. Sakin ol Eda. Tek tek sokakları mı dolaşacaksın?
Gerekirse evet. Yağmur'un karşısına böyle çıkamam, anlamıyor musun?
Eda. İçeride babasını merak eden küçük bir kız var. Yalnız. Annesinin desteğine ihtiyacı var. Onun neler hissettiğini düşün. Kendini güvende hissetmediğinden eminim.
Biliyorum ona istediği cevapları veremeyeceksin ama... İnan bana, bir annenin şefkatli kolları arasında olmak bazen her sorunun cevabı olabilir. Git hadi, sarıl kızına. Onun yanında ol. Yağmur'un sana ihtiyacı var.
Herkes Eda'nın yaptığı fedakarlıklardan bahsediyor. Kimse benimkileri görmedi. Bağrıma nasıl taş bastığımı anlamadı. Kalbimin paramparça olduğunu, içimin kanadığını fark etmedi. Onlar için sanki ben yoktum. Melda yoktu. Duyguları yoktu. Hiç olmamış gibi. Sana yardım etmek için Batu'ya yaklaştım ben. Senin için.
İnan bana Melda, çok üzgünüm. Ama şu an üzgünüm demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Hepimiz yaşanmaması gereken acı olaylar yaşadık. Buna başka bir acı daha ekleme. Bu yaptığın belki herkesten çok senin canını acıtacak. Senin ve karnındaki bebeğinin. Yapma bunu. Hadi. Bırak beni.
Peki. Çözdüm işte. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Sağ ol. Beni anladığın için. Eda'yı aramalıyım. Telefon nerede?
İçeride.
Oldu.